Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. KPSS 2020 güncel kanalındasın. Neden buradasın? Çünkü lisanslıları buralardan uğurladık. Şimdi önümüzde ön lisans ve orta öğretim sınavına girecek arkadaşlarımız mevcut. Sizleri tabii ki de yarı yolda bırakacağımı düşünmeyin. Sınava kadar yanınızda olmaya çalışacağım. Güncel bilgiler formatından devam edeceğiz. Bu zamana kadar attığım tüm lisans ismi altında attığım videolar geçerli sizler için de. Onları açıp izleyebilirsiniz. Kanaldan 2020 adı altında paylaştığım bütün güncel bilgileri izlemenizi tavsiye ediyorum. Şu an toplamda 20 adet güncel bilgi paylaşacağım. Lisansa giren arkadaşlar gördüler ki 4 tane soru tutturduk. Umarım ön lisans ve orta öğretim için de geçerli olacak. Hemen 20 adet sorumuzu paylaşalım. Bu arada önümüzde bir örnek sınav vardı, lisans sınavı. Lisans sınavında çıkan bilgiler tarzında bilgiler hazırlamaya çalıştım. Umarım faydası olacaktır hepimize. Evet, hemen başlayalım. İki savaş arası dönemde önem kazanan sürrealist akımın en ünlü temsilcisi kimdir? Sürrealist deyince aklımıza Salvador Dali gelecek. Sür Salvador diye aklında kalsın. Evet, Pablo Picasso en meşhur tablosu olan Guernica'da hangisinde yaşanan iç savaşı anlatmıştır sorusu dip bir soru. Çıkarsa hemen İspanya'ya yapıştırıyoruz. İkinci Dünya Savaşı sırasında insanların siyasi gelişmeleri takip etme isteği Türkiye'de hangisinin yaygınlaşmasını sağlamıştır sorusu radyo arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'de radyo yaygınlaşmıştır. Yine İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikalı bilim insanları tarafından icat edilen ENIAC adlı teknolojik buluş hangisidir? Bilgisayardır arkadaşlar. İlk bilgisayar ENIAC. Dünyaca ünlü Don Kişot yazarı kimdir sorusu Cervantes yapacağız. Don Kişot'un yazarı Cervantes'tir. Ülkemizde uygulanan karantina süresi kaç gündür? Televizyondan zaten sürekli haberlerden, sosyal medyadan görüyoruz. 14 gün arkadaşlar. 2 hafta bir karantina süresi olacak. 2020 yılı Avrupa Spor Kenti seçilen şehrimiz önemli. Lisansta da böyle bir şehir sorusu vardı, Kırşehir. Burada da Çorlu arkadaşlar. Avrupa Spor Kenti. Türkiye Ocak 2020'de hangisine asker göndermiştir sorusu Libya. Yavuzlar Peri Bacaları hangi ilimiz sınırları içerisinde yer alır sorusu Van arkadaşlar. Yavuzlar Van.
Birleşik Arap Emirlikleri yani BAE kısaltması Mars'a gönderdiği uydunun adı nedir? Hope yani umut arkadaşlar. Olağanüstü hal ilan eden kimdir ya da kurum olarak sorarsa Cumhurbaşkanlığı yapacağız. 2020 yılı dünyada hangi ünlü bestecinin yılı olarak kutlanacaktır sorusu Beethoven yapmalıyız. Evet, Türk sinemasının ilk renkli filmi olarak sorarsa Halıcı Kız yapıyoruz. Belleğin Azmi, Camdan Bakan Kadın tablolarıyla tanınan ressam kimdir diye sorarsa Salvador Dali yapacağız. Guernica tablosuyla tanınan İspanyol ressam kimdir? Pablo Picasso yapmalıyız. Burada birçok ressamları sıraladım. En bilindik tablolarını sıraladım. Çıkarsa hemen yapıştıracağız. Son Akşam Yemeği tablosuyla tanınan Leonardo da Vinci. Leonardo son akşam yemeğini yiyip diye böyle kodlu aklında. Yıldızlı Gece tablosunun sahibi Hollandalı ressam Van Gogh. Van Yıldız, bir tane yıldız varmış havada diye aklında kalsın. Önemli olan akılda kalması olduğu için uydur gitsin. Türk Marşı eseriyle tanınan Avustralyalı müzisyen kimdir diye sorarsa Mozart yapmalıyız ve dünya haritasını ilk defa çizen denizci Piri Reis ve Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il Gaziantep. Evet arkadaşlar, 20 adet güncel bilgi paylaştım. Tekrar söylüyorum. Bu ön lisans yakın olduğu için ön lisans başlığı altında paylaşacağım ama tabii ki orta öğretim için de geçerli olacaktır. Bundan önce paylaştığım lisans sorularını da takip ederseniz hayrınıza olacaktır. Bunları not alırsanız çok daha güzel olacaktır. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sorularınız varsa aşağıya bildirebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.